İzni alamadı. Bunu burada geçebiliriz. Neden? Çünkü aralarında asal. Tamam. Ee, burada peki giriş izni alabilir miyiz? Ya şaşırdım şaşırdım. Baştan alıyorum. Isparta'dan Burdur'a geçebilir miyiz? Geçmenin şartı neydi? Ee, Karayolunun bağlı olduğu geçiş izni. Geçmenin şartı neydi? Aralarında asal. Evet, geçebiliriz. Peki girebilir miyiz? Giremeyiz. Neden? En az iki yıl diyor bak. En az iki yıl. Yani bu ilk yıl olduğu için geçemeyiz. Peki geçeriz ama giremeyiz. Buradan böyle transit geçersin ama burada mola veremezsin. Peki buradan Antalya'ya geçebilir misin? Geçebilirsin. Çünkü arasında asal. Peki girebilir misin? Burada mola verebilir misin? Bakın mola verebilirsin arkadaşlar. Lazım. Buyurun. Hmm. Şimdi gelelim o buraya. Peki burada zaten bir hepsiyle arasında asaldır. Hem mola verirsin hem de dinlenebilirsin arkadaşlar. Zeynep ses yapma. Gelelim arkadaşlar. Ee, şuraya. Ses yapma, video çekiyorum Zeynep. Şimdi gelelim e, buraya. Uf, dikkatimi dağıttı ya. Buraya, burada girebilir misin buraya? Bakalım. E, bir ile seksen arasında asal. Peki e, şey geçebilirsin. Peki girebilir misin? Girebilmenin şartı neydi? Buraya kadar olan plakaların toplamı e, seksen yedi, bir daha seksen sekiz, seksen daha yüz altmış sekiz. Bak buraya giremezsin. Buraya giremezsin çünkü buraya kadar hepsinin toplamı yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz. Peki bunun plakası ne? seksen. seksen. Dolayısıyla arasında asal mı? Arasında